Bir kişinin düşüncelerini sadece 3 basit strateji kullanarak çözebileceğinizi biliyor muydunuz? Bu stratejilerin neler olduğuna ve nasıl uygulanacağına bir göz atalım. Bu beceriler, başka birinin düşüncelerini yorumlamayı ve anlamayı daha kolay hale getirdiği için her türlü durumu aşmak için hayati öneme sahiptir. İşte insanların düşüncelerini çözmenin nasıl mümkün olduğunu gösteren Stoacı temalı bir hikaye. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Ayrıca, diğer faydalı videoları kaçırmamak için kanala abone olun. Başlayalım. Hikaye şöyle başlar: antik bir köyde iki kardeş yaşardı. Büyük olanı kör olup çoğu zaman evde vakit geçirirken, küçük olanı tarım işleriyle uğraşırdı. Sık sık tarlalarının vahşi hayvanlar tarafından talan edildiğini gözlemliyorlardı. Küçük kardeş, bu duruma bir çözüm bulmak adına nihayet, neden kör olan kardeşimden tarlada hayvanları kovalaması için yardım istemiyorum, diye düşündü. O, ekinlerin ortasında olabilir ve herhangi bir hayvan sesi duyduğunda uyarıda bulunarak mahsullerimizi koruyabilirdi. Küçük kardeş, bu düşüncenin ardından tarlada küçük bir kulübe inşa etti ve büyük kardeşini oraya taşıyarak, "Kardeşim, herhangi şüpheli bir ses duyarsan sadece bağır ve hayvanları korkut. Bu, mahsullerimizi kurtaracak," dedi. Büyük kardeş bu öneriyi kabul etti ve tarlada görevini yerine getirmeye başladı. Her seferinde hayvan sesleri duyduğunda bağırarak onları korkutuyordu ve böylece günlerce devam etti. Bir gün, bir geyik hızla tarlayı geçip, tarlanın bir kısmını tahrip ederek kaçtı. Kısa bir süre sonra, geyiğin peşinden gelen kral olay yerine vardı. Kral, kör kardeşe dönerek geyiğin oradan kaçıp geçmediğini sordu. Kör kardeş, majesteleri, ben körüm, nasıl görebilirim ki? Ancak, tarlamdan kaçan yaratığın avlanmaya değmeyecek kadar önemsiz olduğunu garanti edebilirim. Çabanızı boşa harcıyorsunuz, diye yanıtladı. Kral, kör kardeşin ifadeleri karşısında şaşkına döndü ve onun doğruluğundan şüphe etti. Çünkü kör olmasına rağmen, geyiğin önemine dair bir görüş belirtmişti. Bunun üzerine kör kardeş, majesteleri, aslında peşinde olduğunuz yaratık hamiledir. Çünkü bir kralın hamile bir geyiği kovaladığını hatırlamıyorum.
Dolayısıyla, çabanız boşunadır ve onun için çaba harcamaya değmez, dedi. Kral, bunu duyunca hayretler içinde kaldı ve kör bir adamın bir geyiğin durumunu nasıl belirleyebildiğini anlayamadı. Kör bir adamın nasıl bu kadar emin olabildiğini merak ediyordu. Bu merakla, kral komutanına emretti. Komutan, bu hayvanı sağ yakala. Gerçekten hamile olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Kör kardeş çok emin görünüyor ve bunu araştırmam gerekiyor. Lütfen durumunu teyit et ve geri dön. Komutan, kralın emirlerini aldı ve yola çıktı. Döndüğünde, krala kör kardeşin haklı olduğunu ve geyiğin gerçekten hamile olduğunu doğruladı. Kral, şaşkınlık içinde kaldı ve kör adamın hamile bir geyiği nasıl bildiğini anlamaya çalıştı. Kör kardeşi sorgulayarak, bu gizemi çözmek istedi. Kral, sen gerçekten kör müsün? Ama bugün seni bir soru sormak için çağırdım. Bana dürüst bir cevap verecek misin? Dedi. Kör kardeş, majesteleri, herhangi bir şey sorun ve tam bir içtenlikle cevaplayacağım, diye yanıtladı. Kral, sen olağanüstü bir içgörüye sahipsin ve çeşitli konularda derin bir anlayışa sahip gibi görünüyorsun. Bugün seni çağırmamın nedeni, eşimin beni aldattığını öğrenmek istiyorum, dedi. Kör kardeş, majesteleri, böyle bir soru neden sordunuz? Birliğiniz yıllardır devam ediyor, bu yüzden şimdi neden böyle şüpheleriniz var, diye yanıtladı. Ancak kral ısrar ederek, bu soruyu cevaplamalısın, aksi takdirde ölüm cezasına çarptırılacaksın, dedi. Kralın tehdidi karşısında kör kardeş, majesteleri, size cevabı vermek için, bana bir isteğimi yerine getirmenizi rica ediyorum, dedi. Kral, nedir bu istek, diye sordu. Kör kardeş, bunun için, eşinizle yalnız kalmam gerekiyor, diye yanıtladı. Başlangıçta kral bu tekliften hoşnut olmadı. Ancak sonunda kabul etti ve komutanına kör kardeşi ve kraliçeyi odada yalnız bırakmalarını emretti. Bu noktada kör kardeş, kraliçe ile fiziksel temas kurma niyetini ifade etti. Kraliçe, böyle bir ifadeye öfkelenerek, kör kardeşi şiddetle saldırdı ve tüm gücüyle ona vurdu. Çatışmadan sonra kör adam kaçmayı başardı ve kralın önüne çıktı. Kör kardeş krala, majesteleri, eşiniz size sadık değil, diye bilgi verdi.
Kral, öfkeyle kılıcını çekerek kraliçeye doğru yürüdü ve ona yalan söylemesi durumunda idam edileceği konusunda uyardı. Soru, kraliçenin sadakati hakkındaydı ve o, "Majesteleri, hayatımı alabilirsiniz ama ben sadık değilim," diye yanıtladı. Kral, kör kardeşin sözlerinin doğru olduğunu duyunca rahatladı. Hemen kör kardeşe yaklaştı ve ona eşinin zinasını nasıl bildiğini sordu. Kör adam, "Majesteleri, çok basitti. Eşinize ona dokunmak istediğimi söyledim ve tepkisi öyle öfkeliydi ki, bana saldırmaya başladı. Reddetmek yerine şiddetle bana dokundu. Şimdi söyleyin, bu şekilde tepki veren bir kadın nasıl sadık olabilir, diye yanıtladı. Kral, kör adam ilk yarısından etkilenerek, "Körün takdiri sayan. Diğer soruya da doğru cevap ver ve serbest bırakılacaksın," dedi. Kral sordu. "Gerçekten babamın oğlu muyum yoksa başka bir adamın mı?" Kör kardeş, "Majesteleri, neden böyle bir soruyla ilgileniyorsunuz? Ebeveynlerinizin kokini önemsiz. Bu toprakların efendisisiniz, böyle bir endişeyi unutun," dedi. Ancak kral ısrar etti. "Hayır, kesin bir cevap istiyorum. Aksi takdirde şüphe beni yiyip bitirecek. Gerçeği bilmek istiyorum," dedi. Kör kardeş, "Majesteleri, size şu anda soyunuzu açıklayabilirim. Ancak önce bana öfkeyle tepki vermeyeceğinize dair söz vermeniz gerekiyor," diye yanıtladı. Kral, "Sana öfkeyle tepki vermeyeceğime söz veriyorum," diye güvence verdi. Sonra kör kardeş açıkladı. "Gerçekten babanızın oğlusunuz, ancak aynı zamanda açgözlü bir tüccarın da etkisi altındasınız." Bunu duyan kral hemen annesine döndü ve sordu. "Anne, lütfen bana gerçeği söyle. Gerçekten babamın oğlu muyum yoksa başkasının mı? Eğer bana söylemezsen, burada varlığımı reddedeceğim." Kralın annesi, "Oğlum, sen gerçekten babanın soyundansın, ancak aynı zamanda açgözlü bir tüccarın da etkisi altındasın," diye yanıtladı. Kral rahatladı ve hemen kör kardeşe döndü. "Açgözlü bir tüccarın etkisi altında olduğumu nasıl bildin?" diye sordu. Kör adam, "Majesteleri, size birçok sorunun doğru cevabını verdim. Ancak hala hiçbir ödül almadım. Bu durumdan, açgözlü olduğunuz sonucuna vardım," diye yanıtladı. Kral güldü ve dedi ki, "İstediğin şey verilecek ama doğruyu yanlıştan nasıl ayırt edebiliyorsun? Nasıl bu kadar kesin cevaplar verebiliyorsun?"
Kör kardeş, majesteleri, kör doğdum. Gözlerim olsaydı, insanların düşüncelerini kolayca anlayabilirdim. Zihin kendi diline sahiptir ve bu, bedensel hareketlerde yansıtılır. Gözleri, dudakları ve lestleri gözlemleyerek, bir kişinin zihninde neler olduğunu anlayabilirsiniz. Ancak kör olduğum için, eylemler aracılığıyla algılarım. Bir şeyi anlamak için, bir kişiye bir görev veririm ve onun performansına göre, zihninde neler olduğunu anlarım, dedi. Kral, o zaman ben de başkalarının düşüncelerini anlayabilirim, dedi. Kör kardeş, şüphesiz, siz de başkalarının düşüncelerini ayırt edebilirsiniz, ancak önce kendiniz üzerinde çalışmalısınız. Bu çalışma, zihninizi sakinleştirmeyi ve şu anki zamana odaklanmayı içerir. Bunu yapmak için, bugün size 3 basit ve erişilebilir yöntem göstereceğim. Öncelikle, bu tür içerikleri beğendiyseniz, lütfen kanala abone olun ve beğenin butonuna basın. Sizler için çok fazla bilgelikle dolu videolarımız var. Devam edelim. Gözler ve vücut ifadeleri bu duyguların habercisidir. Üzüntü anlarında bu duyguyu yansıtırlar, gözlerin parladığı ve yanakların kalktığı içten bir kahkaha ise mutluluk, iyi niyet ve cömertliği ifade eder. Gözler özellikle önemlidir. Çıtıldayıp parladıklarında, neşenin gerçek olduğuna güvenebilirsiniz. Ayrıca, kaşlar arasındaki bölgeye de dikkat edin, burada gerginlik altında kırışıklıklar oluşur ve genellikle kafa karışıklığını, yoğun düşünmeyi veya karmaşık bir şeyi anlamaya çalışmayı ifade eder. Majesteleri, ikinci teknik, sözsüz dili gözlemlemektir. Vücut ve eller, sözler olmadan çok şey ifade edebilen gizli bir dil yaratarak, arzu ve duyguyu ince jestlerle iletebilir. Örneğin, biri parmaklarını tıkırdatıyor veya konuşurken tekrarlayan bir ses yaratmak için parmaklarını hızla vuruyorsa, bu, sıkılmışlık, acele veya konuşmayı bitirme isteğini gösterebilir. Hatırlıyorum, bir zamanlar bana bir şey satmaya çok hevesli olan biriyle tanıştım. Parmakları ürünün üzerinde hızla tıkırdatıyordu, bu da ilgisizliğini veya konuşmayı bitirme kaygısını gösteriyordu. Buna karşılık, biri sakin kalarak ve rahat bir duruş sergileyerek dikkatini gösterirse, bu, ilgi ve endişeyi yansıtır. Bu davranış, gerçek ilgiyi ve daha fazlasını dinleme arzusunu yansıtır.
Hatırlıyorum, anlayışlı öğretmenim sık sık bu duruşu benimserdi. Sakin olmasına rağmen ilgiyle eğilmişti, konuşmaya daha derinlemesine girmek istediğini gösteriyordu. İnsanlar, konuşma sırasında sürekli yüzlerini manipüle ederlerse, bu hareketler genellikle kaygıyı, yoğun düşünmeyi veya rahatsızlığı gösterebilir. Ayrıca, ellerin hareketleri de çok şey açıklayabilir. Örneğin, biri konuşurken hızla burnuna dokunuyorsa, bu, yalan söylediklerini veya tamamen dürüst olmadıklarını öne sürebilir. Kelimelerimize nasıl tepki verdiklerine dikkat ederek ve zihinlerinde neler olduğunu anlamaya çalışarak, düşüncelerini yorumlamamıza ve anlamamıza yardımcı olabilir. Ancak, daha ileri gitmeden önce, dikkatinizi şu anki zamana odaklamanız hayati önem taşır. Bu, diğer kişinin vücut dilini gözlemleyebilmeniz, yorumlayabilmeniz ve zihinlerinde neler olduğunu algılayabilmeniz için tek yoludur. Geçmişte takılıp kalmak veya geleceğe endişelenmek yerine, diğer kişinin vücut dilini kavrayamaz ve dolayısıyla düşüncelerini anlayamazsınız. Şimdi, majesteleri, üçüncü tekniğe geçelim. Ama bunu açıklamadan önce, zihnimizi odaklamak önemlidir. Dikkatimizi şu anki zamana yönlendirerek, özellikle de onlar da şu anda odaklanmışken, başkalarının düşüncelerini anlayabiliriz. Zihinlerimizi şu ana taşımak, onların düşüncelerini yakalamamızı sağlar. Üçüncü tekniği sürdüren kör kardeş, kralım, birinin düşüncelerini anlamak için seslerini gözlemleyin. Ses, bir kişinin ne düşündüğü ve hissettiği hakkında çok şey verebilir. Hızlı ve düzensiz konuşma, sinirlilik, kaygı veya huzursuzluğu gösterebilir. Öte yandan, yavaş ve rahat konuşan biri muhtemelen sakin ve topludur. Ayrıca, ses tonuna da dikkat edin. Yüksek ve tiz bir ton, öfke veya hayal kırıklığını ifade edebilir. Buna karşılık yumuşak ve sakin bir ton, huzur ve rahatlamayı önerir. Hatırlıyorum, mutlu olduğunu iddia eden biriyle konuşmuştum. Ama sesi gergin ve yüksekti. Bu çelişki, onun gerçek neşesi hakkında şüpheler uyandırdı. Ses ayrıca duyguyu da ifade edebilir. Örneğin iç çekişlerde, çığlıklarda veya kahkahalarda olduğu gibi. Kelimeleri nasıl telaffuz ettiklerine ve tonu nasıl kullandıklarına dikkat ederek, düşüncelerini ve duygularını kolayca anlayabilirsiniz. İşte karşınızda, majesteleri, bugün paylaştığım 3 teknik. Kişinin gözlerini, vücut dilini ve sesini gözlemleyin.
Bu üç yönüne odaklanın ve herhangi bir kişinin düşüncelerini kolayca anlayacaksınız. Ancak, unutmayın ki, önce zihninizi şu anki zamana odaklamanız gerekir. Yalnızca bu şekilde, gözlemleyebilir, yorumlayabilir ve başka bir kişinin zihninde neler olduğunu algılayabilirsiniz. Bu şekilde, onların düşüncelerini tanıyabilir ve varoluşunuzu zenginleştirebilirsiniz.